3, 2, 1. Hepinize selam arkadaşlar. Ben de bugün tahmin edin ne yapalım? Tabii ki de oyun oynayacağız. Evet, seslere doğruysa galiba şey var arkadaşlar. Çok da emin değilim. Neyse şunları şuraya koyalım. İnşallah parama göz dikmezsiniz. Amin. Şaka yapıyorum arkadaşlar ama hakikaten gerçekten de bütün köylüler nedense benim paramı düşünüyor. Neyse. Yumurtaları şuraya koyuyor. Onlar da ne zaman geldiler yani. Neyse. Gizli yerimize hemen madenlerimizi koyalım. Ulan şunu da şey yapacağız belki. Vallahi blok bloktur arkadaşlar. Hepsini şöyle döndürdüm. Neyse. Dur ya, bu buranın değil ki. Neyse. Hemen şunları da hatta dur elime geçmişken madeni de böyle yapalım diyecektim. Neyse hızlı bir şekilde şunu şöyle koyalım. Hı, tamam. Aa dur, yemeğimiz yok, bunu alalım. Baya bir seçiciyim arkadaşlar, üzgünüm. Neyse bunu da neyse ya, bunu da ne yapacağımı hiç bilmiyorum da. Hop buraya bakalım. Hayır. Ama at bakacağım, o yüzden alacağım. Yani almam lazım. Neyse şunları da şuraya koyayım bari. Bunlar burada dursun. Koy. Anam. Şunu azıcık çevireceğim çünkü çok açım. Ben hepsini ekmek yapıp geliyorum. Tamam geldim. 33 tane ekmeğim oldu arkadaşlar. 20 yiyorum ya. Tamam, of doydum. Hızlı bir şekilde. Neden ben bu kadar konuşuyorum ki? O neydi lan? Allah kahretsin, aklımı çıkardım.
Allah kahretsin. Hayır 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 hayır. Ölemem. İzin vermiyorum. Allah kahretsin ya. Sütüm de yok ki. Ne abi, hayır. Arkadaşlar kötü bir reklamdan sonrası. Hızlı bir şekilde şunları alayım. Ve kazmam hayır orada kaldı, Allah kahretsin. O kazmamı hemen almalıyım. Dur lan, çiçek önemli. Arkadaşlar çiçek önemli, o yüzden bunu envanterde tutalım. Neyse hızlı bir şekilde ben ne yapacağım şimdi? Onu arkadaşlar mecburen hızlıca öldüreceğim. Ama şöyle bir şey var. Buradan çıkamam. Bazı eşyalarım da onun Onu hızlı bir şekilde öldürmem lazım. Hayır. Neyse eşyalar. Hop kazmam. Ay. Neyse arkadaşlar. Bu kadar amatörlük yeter. Mal cadı yüzünden ölüyordum ya of. Neyse hızlı bir şekilde. Hop. Hayır ölmeyeceğim. Neyse arkadaşlar en azından o cadıyı öldürdük. Konuşamadım. Sonra aramaya çıkacağız. Hatta şimdi çıkarım direkt. Dursun envanterde. Dursun. Alacağım dursun. Kimse girmesin.
Selamlar. Neyse. Burayı da şey yapmayacağım. Hiç arkadaşlar uğraşmayacağım. Bu ne satıyor lan? Lan dur bakacağım ya. Ya yine mi yağmur ya? Yağmur mu? Neyse. Burasına almışım. Lan 3 tane bir de hayır. Ay. Oğlum. Arkadaşımın yanına gideceğim mecburen. Yoksa öleceğim. Allah kahretsin ya böyle bir işin. Ne görmez bir insanmışsın ha. Gör lan. Ay. Ölüyordum bak kalsın. Dostum bana yardım etmek zorundasın. Ya doğru ya, Discord'um kapanmıştı. Mecburen yazacağız. Arkadaşlar benim Discord sunucum kapandı nedense. O yüzden yazmak zorundayım. Evet arkadaşlar yazdım, dostum bana yardım et ne olur yazdım. Acaba ne alacağım? Burası neden bu kadar böyle abi? Hani mecburen bekleyeceğiz abi. Ne konuda? Ne konuda?
Of tamam öf. Anam ben nasıl eve gidip yatacağım? Anam hayır. Ne vuruyor lan? Of. Ana bu verdi la. Neyse galiba mutlu olmuştur arkadaşlar. Oğlum ne istiyor ki şimdi benden? Hiçbir şey anlamadım valla. Arkadaşlar Allah'ım. Siz bir şey anladınız mı? Neyse. Ama hiç mi bir şeyin yok senin? Adamın iki şeyi var, gerisi yok arkadaşlar. Ben ne yapabilirim ki? Vallahi. Arkadaşlar adamı gönderdim çünkü bu arkadaş benim sunucu benim olduğunu bilmiyor. O yüzden Lan dur ya. Kısa bir reklammış bu arada. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Şimdi onun uyanmadan önce hızlı bir şekilde bu etin karşılığını vereceğim. Hop. Hoppa, öldürdüm arkadaşlar. Ha ya. Şimdi ona bayağı bir yardım edip ona bir sürü malzeme vereceğim. Önce abi bayağı eksik bir şeyleri var evde. O yüzden ona yardım edip iyi biri olmaya devam edeceğiz. Lego. Deko'nun işi bu tabii ki de arkadaşlar. Deko olunca tabii ki de iyi biri olmak zorundasın. Sözümü bu arada geri alıyorum. Büyük bir evmiş. Arkadaşlar bu sefer çözdüm. Bu zombilerin nereden geldiğini. Kesin bunların bir evi var, o yüzden. Oradan geliyorlar. En azından benimki de bir çözümlük sayılır. Neyse.
Şimdi bu evi tadilat'a çevirdik ama. Tamam. Şimdi lan bunlar bizimkilerdi. Hı. Şimdi adama birazcık daha yemek toplayalım arkadaşlar. Hemen yap. Hop. Bu kedi niye bu kadar küçük? Bismillah diyerekten arkadaşlar öldüreceğim. Ama bende de şey yok. Neyse hızlı bir şekilde. Bu ne lan? Hiç merak. Bu ne lan? Domuzlar harika bir yemek olabilir. Kim yazmış lan bunu? Neyse. Aha orada da yemek. Aa, aklım şu tabelaya gitti. Orada da hayvanlar var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onları da. Hayır reklamı nasıl kim inşallah. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hop tamam. Aha orada da arkadaşlar şey varmış. Pancar mı deniyordu bana mı? Evet pancar deniyordu arkadaşlar. Patates. Anam at var lan. Oğlum ya keşke bırakmasaydım ha. Hay ya.
Lan. Lan. Kaç. Oh. Uf. Ölüyordum, Allah kahretsin. Aa, kalbim acıdı. Aa. Ulan bir gece oyun oynayacağız biz. Aa. Bir öyle yapmadıkları kaldı arkadaşlar, yemin ediyorum. Orada yazanı göremedim, haberiniz olsun. Uuu, yumurta. <gasps> Ben yumurta görüyorum lan hep. Öf, yoruldum, yeter. Bari bari arkadaşlar şu yağmur dilene kadar bekleyeyim bari.
Lan. Allah. Ana. Ana oyunum kapandı. Ay ben senin.